Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu yayınımızın konusu tiyatro, tiyatro türleri ve geleneksel Türk tiyatrosu. Tiyatro dediğimizde bir sanat dalı olan tiyatro aklımıza geliyor ki Balbozumu şenliklerinde ortaya çıkmış. Bir de edebi metin olan tiyatro geliyor. O da belli bir zamanda belli bir yerde sahnelenmek üzere yazılan eser anlamıyla karşımıza çıkıyor. Edebi metin olan, göstermeye dayalı edebi bir metin olan tiyatronun yapı unsurlarına bakacak olursak, dramatik örgü, kişiler, mekan, zaman ve çatışma yer alıyor tiyatronun yapı unsurlarında. Tiyatro, modern tiyatro dediğimizde üç tür aklımıza gelir: trajedi, komedi ve dram. Peki bunların özellikleri nelerdir? Benzerlikleri ve ayrıldıkları noktalar nelerdir? Onlara hızlıca bakalım. Trajedilerde acıklı olaylar, komedide gülünç olaylar işlenir. Dramda ise her ikisi de hem acıklı hem de gülünç olaylar yer alır. Trajedi konusunu tarih ve mitolojiden alırken komedi konusunu günlük yaşamdan alır. Dram ise konusunu hem günlük yaşamdan hem de tarihten alabilir. Trajedide kahramanlar, soylular, tanrılar ya da tanrılaştırılmış insanlardır. Komedi günlük hayatta karşılaşabileceğimiz kişileri konu edinir. Dramda ise toplumun her kesiminden insanla karşılaşmak mümkündür. Trajedinin özelliklerinin oluşmasında klasizm yani kuralcılık etkilidir. Komedinin özelliklerinin oluşmasında da klasisizm yani kuralcılık etkilidir. Fakat dramın özelliklerinin oluşmasında romantizm etkili olmuştur. Trajedi manzum olarak, komedi manzum olarak yazılırken dram hem nesir hem de manzum olarak yazılabilir. Trajedide üç birlik kuralına uyma zorunluluğu vardır. Aynı kural komedi için de geçerli fakat dramda üç birlik kuralına uyma zorunluluğu yoktur. Trajedi diyalog ve koro bölümlerinden oluşur. Komedide de diyalog ve koro bölümlerini görürüz. Dramda perde ya da bölüm sınırlaması yoktur. Trajedide kötü ve kaba sözlere yer verilmez. Üslupta soyluluk aranır. Komedide üslupta soyluluk aranmaz, kaba ve çirkin sözlere yer verilebilir. Dramda da üslupta soyluluk aranmaz, oyunda kaba ve çirkin sözlere yer verilebilir. Vurma, yaralama gibi sahneler trajedide perde gerisinde canlandırılır. Komedide izleyicinin karşısında, dramda da izleyicinin karşısında canlandırılır.
Türk tiyatrosuna baktığımızda ikiye ayırarak incelemek mümkündür. Geleneksel Türk tiyatrosu ve modern Türk tiyatrosu olmak üzere. Geleneksel Türk tiyatrosunun içinde Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, Kukla, köy seyirlik oyunları. Modern Türk tiyatrosunda ise Tanzimat'la birlikte görüyoruz modern Türk tiyatrosunu. Trajedi, komedi ve dram var. Trajedi, komedi ve dramın özelliklerine biraz önce değindik. İsterseniz gelin şimdi Karagöz, Orta Oyunu, Meddah'ın özelliklerine ayrıntısıyla değinelim ama ona geçmeden önce ben kukla ve köy seyirlik oyunlarıyla ilgili kısaca bilgi vereyim. Köy seyirlik oyunları yöresel özellikler taşır arkadaşlar. Doğaçlama gelişir, sevgi ve bereket temaları üzerine kurulur. Kukla da bir taklit sanatı. Yapılan kuklalar kişiler tarafından konuşturulup canlandırılır. Yine doğaçlama gelişir. Bunu da belirtelim. Şimdi geldik diğer geleneksel Türk tiyatrolarına. Karagöz oyunu, diğer bir adıyla gölge oyunu, arkadan ışıklandırılmış bir perdeye deriden yapılmış figürlerin gölgelerinin yansıtılması esasına dayanır ki bu yüzden adı hayali zıl ya da zilli hayaldir. Karagöz oyun oynatıcısına hayali, yardımcısına da yardak deniyor arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda özellikle 17. yüzyılda ilgi görmüş, 19. yüzyıldan itibaren de yazıya geçirilmeye başlanmıştır. Oyunda toplumun her kesiminden insana yer verilir. Karagöz ve Hacivat ana kahramanlardır ve tip özelliği gösterir, unutmuyoruz. Bebe Ruhi, Tuzsuz Deli Bekir, Çelebi, Zenne, Matiz, Acem, Çerkez, Kastamonu gibi başka tipler de oyunda yer alır. Oyundaki gülmece unsuru kişilerin birbirini yanlış anlamalarına dayanır. Peki Karagöz oyunu hangi bölümlerden oluşuyor? Giriş, diğer bir adıyla mukaddime, muhavere, söyleşme. Söyleşmede Karagöz ve Hacivat karşılıklı bir olay üzerine konuşurlar. Mukaddimede Hacivat ilk önce sahneye çıkar, sonra Karagöz'ü çağırır. Fasıl asıl oyun bölümüdür arkadaşlar ve sonlandırıldığı, oyunun sonlandırıldığı bölümde bitiştir. Orta oyununa bakalım. Adını seyircilerle çevrili bir alanda oynanmasından almıştır. Teknik özelliklerinin dışında pek çok yönden gölge oyununa benziyor arkadaşlar. Müzikli, danslı bir oyun olup kostüm, dekor olarak nitelenebilecek unsurlar da içeriyor orta oyunu. Gölge oyunundaki Karagöz'ün yerini Kavuklu, Hacivat'ın yerini ise Pişekar alır orta oyununda. Kavuklu Hamdi ile Küçük İsmail Efendi orta oyununun iki büyük ustasıdır. Meddaha bakalım. Hikayelerini taklitler yaparak, hikayelerdeki kişileri canlandırarak anlatan kişiye meddah deniyor arkadaşlar. Tek kişilik bir oyundur meddah. Meddah kahramanlarını mensup oldukları çevreye uygun konuşturur. Bu da oyundaki gülmece unsurunu oluşturacaktır. Meddah'ın oyunda kullandığı bir sopası, bir de mendili vardır. Bunun dışında bir şey kullanmaz. Yani dekor, kostüm unsurları yoktur.
Bunları da ses çıkarmak ya da taklit yapmak amacıyla kullanıyor. Tiyatro, Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet döneminde Türk tiyatrosunun gelişimine, özelliklerine göz gezdirecek ve bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Tanzimat dönemiyle başlayalım. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda tiyatronun ilk örnekleri Tanzimat döneminde veriliyor arkadaşlar. Tiyatroyla Türk Edebiyatı çeviri yoluyla tanışıyor. Çeviri eserleri uyarlama eserler izliyor. Uyarlama eserlerin ardından da telif eserler yazılıyor. Özgün eserler yazılıyor Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar. Batılı anlamda ilk tiyatromuz Şinasi'nin yazmış olduğu Şair Evlenmesi ki görücü usulünün sakıncalarını komedi türünde işlemiş Şinasi bu eserinde. Sahnelenen ilk oyunumuz ise Namık Kemal'in yazmış olduğu Vatan Yahut Silistre adlı oyunu. Tanzimat birinci dönem edebiyatına baktığımızda toplum için sanat anlayışı egemen ve bu sanat anlayışı doğrultusunda tiyatroda toplumsal konular sade bir dille işleniyor ve tiyatro halkı eğitmek için bir araç olarak görülüyor arkadaşlar. Tanzimat ikinci dönemine baktığımızda sanat için sanat anlayışının hakim olduğunu görüyoruz ki hem bu anlayış hem de siyasi sosyal durum tiyatroda bireysel konuların işlenmesine ve sanatlı ağır bir dil kullanılmasına neden oluyor. Ve bu dönemde, ikinci dönemde tiyatro yapılma amacı da değişiyor. Artık tiyatro eserleri oynanmak amaçlı değil, okunmak amaçlı yazılıyor arkadaşlar. Peki Tanzimat döneminde tiyatroda hangi akımlar etkili olmuştur dersek klasisizm ve romantizm akımları etkili olmuştur. Klasisizmin etkilerini Şinasi'nin, Direktör Ali Bey'in ve Ahmet Vefik Paşa'nın eserlerinde görmek mümkün. Kimler eserler vermişler tiyatro türünde? Şinasi, Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, Direktör Ali Bey, Abdülhak Hamit ve Recaizade Mahmut Ekrem tiyatro türünde eserler vermiş. Abdülhak Hamit Tarhan'ı hemen hatırlayalım. Hem nesir hem de manzum olarak tiyatrolar yazıyordu. Hem hece hem de aruzla yazdığı tiyatroları var ama okunmak üzere yazılıyor eserlerini. Bunu da hatırlayalım. Servet-i Fünun dönemine baktığımızda tiyatrodaki gelişmelerin durma noktasına geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bunda siyasi sosyal durum da etkili. Peki bu dönem yazılan eserlerinde en çok hangi konu üzerinde durulmuş dersek aile içi anlaşmazlıklar üzerinde durulmuş. Dönemin en önemli yazarı Hüseyin Suat, Halit Ziya ve Mehmet Fuat'ın da tiyatro türünde eserler verdiğini görüyoruz.
Fecr-i Ati Tiyatrosu'na geldiğimizde Servet-i Fünun'dan biraz daha farklı tiyatro canlanıyor artık arkadaşlar. Bunda ikinci meşrutiyetin de etkisi var. Onun yarattığı özgürlükçü ortamın da etkisi var. Servet-i Fünun dönemi eserlerinin aksine Fecr-i Ati'de teknik açıdan başarılı eserler verilmiş. Vatanseverlik temasının işlendiği eserler özellikle ilgi görüyor Fecr-i Ati'de. Tahsin Nahit, Şahabettin Süleyman ve Müfit Ratip'in tiyatro türünde eserleri var. Milli Edebiyat döneminde tiyatroya geldiğimizde tiyatro yeniden canlanıyor arkadaşlar. Yerli oyun yazılması için yazarlar özellikle teşvik edilmişler Milli Edebiyat döneminde. İlk resmi tiyatro olan Darülbedai Osmani bu dönemde kuruluyor. Hatta Darülbedai'nin başına Muhsin Ertuğrul'un getirilmesiyle birlikte çağdaş oyunların önü de açılıyor arkadaşlar. İlk Müslüman Türk kadın oyuncu Afife Jale bu dönemde sahneye çıkıyor. Önemli bir özellik. Oyunlarda mekanlar, kişiler özellikle Anadolu'dan seçiliyor arkadaşlar. Milli Edebiyatın Anadolu'ya yönelişi tiyatroda da kendini gösteriyor. Bu dönem tiyatro yazarları Musahipzade ve Ahmet Nuri 8. arkadaşlar. Ama onların dışında yazdıkları hikaye ve romanların yanında tiyatro türünde eser veren sanatçılar da var. Bunlar kimler? Halide Edip, Refik Halit, Reşat Nuri gibi sanatçılar. Geldik Cumhuriyet dönemine. 1923-1950 yılları arasındaki Türk tiyatrosunu ayrıca değerlendirip daha sonra 1950 sonrasına bakacağız. Bakalım 1923-1950 yılları arası Türk Edebiyatı'nda tiyatro nasıl bir gelişme göstermiş? Milli Edebiyat döneminde kurulan Darülbedai bu dönemde de tiyatronun şekillenmesinde etkili oluyor arkadaşlar. Darülbedai yabancı ya da adapte eserler yerine yerli oyunların sergilenmesine öncelik veriyor. Önemli bir özellik. Bu dönem tiyatrosunu Milli Edebiyat dönemi sanatçılarıyla ilk defa bu dönemde eser veren sanatçılar şekillendirir. Necip Fazıl, Nazım Hikmet, Ahmet Kutsi Tecer, Cevat Fehmi Başkut bu dönemde ilk defa tiyatro türünde eser veren sanatçılardır arkadaşlar. Cumhuriyet'in temel yaklaşımı doğrultusunda şekillenir bu dönem tiyatrosu da. Eserler aracılığıyla ulusal ve evrensel değerlerin birleştirilmesi, çağdaş bir kültür oluşturulması hedeflenmiştir. Eserlerin konusunu ise Anadolu halkının Kurtuluş Savaşı'nda verdiği mücadele, gösterdiği kahramanlık, fedakarlık, tarih, kadın erkek çatışmaları ve bireyin sıkıntıları oluşturur. Tema özellikle bir kahraman kurgulanarak işlenmiştir. Özellikle Anadolu halkının Kurtuluş Savaşı'nda verdiği mücadele, gösterdiği kahramanlık, fedakarlık, tarih Temasının işlendiği eserlerde arkadaşlar. Peki tür olarak hangi tür tiyatrolarla karşılaşıyoruz? Dram, komedi, melodram, manzum dram ve töre komedisiyle karşılaşıyoruz 1923-1950 yılları arası Türk Edebiyatı'ndaki tiyatroda. Peki başlıca sanatçıları kimler? Hemen bakalım. Müsahipzade Celal burada da karşımıza çıktı. Eserinin adı Fermanlı Deli Hazretleri, İbnül Refik, Ahmet Nuri 8. Hisse-i Şaya, İsmail Hakkı Baltacıoğlu İnanmak, Reşat Nuri Güntekin Taş Parçası, Nahit Sırrı Örik Sönmeyen Ateş, Faruk Nafiz Çamlıbel Akın, Münir Hayri Egeli Bay Önder, Yaşar Nabi Nayır İnkılap Çocukları adlı eseriyle bu dönem karşımıza çıkıyorlar arkadaşlar. 1950 sonrası Türk Edebiyatı'nda tiyatroya bakacak olursak çoğulculuk, çeşitlilik ve bireysellik etrafında şekillenir arkadaşlar ve Türk Edebiyatı özgün kimliğini kazanır 1950 sonrasında. Geleneksel ve evrensel tiyatronun özellikleriyle klasik tiyatro teknikleri kullanılarak biçimsel anlamda yeni eserler yazılıyor arkadaşlar 1950 sonrasında. Sadece tiyatro ile ya da tiyatronun bir türüyle ilgilenen evrensel tiyatroyu takip eden sanatçılar yetişiyor arkadaşlar. Eleştirel üslup bu dönemde de ön planda. Hayatın gülünç ve acıklı yanlarının iç içe işlendiği eserler yazılmış. Dram, entrika komedisi, santimental komedi türünde eserler verilmiş. Eserler iyi kötü çatışması, güç savaşı, özellikle tarihi konuların işlendiği eserlerde arkadaşlar çerçevesinde kurgulanmıştır. Yazarlar eserlerini oluştururken önemli bir özellik masal, efsane ve mitolojiden yararlanmışlardır. Önemli bir özellik, epik ve absürt tiyatronun ilk örnekleri bu dönemde verilmiştir arkadaşlar. Haldun Taner, Vasıf Öngören epik tiyatronun Türk Edebiyatı'ndaki başlıca temsilcileridir. Peki epik tiyatronun Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneği kimin eseridir arkadaşlar? Haldun Taner'in eseridir. Eserimizin adı ise Keşanlı Ali Destanı'dır. Absürt tiyatronun Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneğini ise Güngör Dilmen vermiştir. Eserinin adı ise Canlı Maymun Lokantası'dır. Eserlerde işlenilen başlıca konulara geldiğimizde neleri görüyoruz? Toplumsal eşitsizlik, bilinçsizlik, köyden kente göçün meydana getirdiği sorunlar, gecekondu çevresinde şekillenen hayat, ağır hayat koşulları, haksızlık, kadınların toplumsal hayattaki yeri, töre nesil çatışmaları ve tarihi konular. Peki 1950 sonrası Türk tiyatrosunda öne çıkan yazarlar ve onların başlıca eserleri neler? Hemen bakalım. Ahmet Kutsi Tecer, Koçyiğit Köroğlu, Cevat Fehmi Başkut, Buzlar Çözülmeden, Selahattin Batu, Oğuz Ata, Haldun Taner, Keşanlı Ali Destanı ile karşımızda, Necati Cumalı, Boş Beşik, Orhan Asena, Hürrem Sultan, Recep Bilginer, Sarı Naciye, Cahit Atay, Gültepe Oyunları, Refik Erduran Karayar Köprüsü, Adalet Ağaoğlu Çatıdaki Çatlak, Güngör Dilmen Midas'ın Kulakları, Turgut Özakman Töre, Turan Oflazoğlu 4. Murat, Oktay Arayıcı Dışarıda Yağmur Var, Tuncer Cücenoğlu Kör Dövüşü adlı eseriyle 1950 sonrası Türk tiyatrosunda öne çıkan yazarlar arkadaşlar. Hadi sorularımıza geçelim. 2021 AYT'de çıkmış bir soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır denmiş. Parçamıza bakalım. Karagöz ve Orta Oyunu geleneksel Türk tiyatrosunun belli başlı türlerindendir. Evet, Karagöz ve Orta Oyunu geleneksel Türk tiyatrosunun türlerinden. Bu yüzden A'yı eledim. Bilgi çünkü yanlış değil, doğru. Bunlar önceden yazılmış ve ezberlenmiş metinlere dayanmaktan ziyade gösteriyi ön plana alır. Evet, bunlar doğaçlama gelişen oyunlardır arkadaşlar. Yazılı bir metne dayanmaz ve gösteriyi ön plana alır. O halde 2 numaralı cümledeki bilgi de doğru. B seçeneğini de eledik. Orta oyununda asıl konunun işlendiği bölüme fasıl adı verilirken Karagöz'de bu bölümün adı muhaveredir. Arkadaşlar biraz önce de söyledik. Teknik bazı özelliklerin dışında Karagöz oyunuyla ve orta oyunu birbirine çok benzer diye. Oyunların bölümleri de ortaktır Karagöz'de ve orta oyununda. Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş bölümlerinden oluşuyordu. Oyunun asıl bölümü fasıldır. Hem Karagöz'de hem de orta oyununda. Karagöz'de bu bölüme muhavere denmez. Onda da fasıl denir. Bu durumda 3 numaralı cümlede verilen bilgi yanlıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Dördüncü cümlemize de bakalım. Zaman zaman her iki oyunda da müzik eşlik eder. Evet, D seçeneğini de eledik. Kişiler açısından bir karşılaştırma yapılırsa Karagöz'deki Hacivat'ın orta oyunundaki karşılığı Pişekar, Karagöz'ün karşılığı ise Kavuklu'dur. Beşinci cümlede verilen bilgi de doğru. E seçeneğimizi de eledik. 2022 AYT'de çıkmış bir soru var şimdi karşımızda. İçerik özellikleri dikkate alındığında bu parça orta oyununun hangi bölümünden alınmış olabilir denmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Zurnacı Pişekar havasını çalar. Pişekar meydana gelip iki eliyle seyirciyi selamladıktan sonra zurnacı ile şöyle konuşur. Pişekar sahneye çıkıyor, seyirciyi selamlıyor. Dikkat edelim, oyun başlıyor yani. Pişekar, amma benim pehlivanım. Zurnacı, buyur benim pehlivanım. Pişekar, bu da hesap değildir. Zurnacı, nedir hesabın? Pişekar, borcu sıkıyor kasabın. Yazıcı oyununun taklidini aldım. Çal da oyunumuz başlasın. Tenezzülen teşrif buyurun, zevat-ı kiram zevkyab olsun der. Arkadaşlar oyunumuz başlasın diyor. Pişekar oyunun başlangıcını müjdeliyor. O halde ne olacaktır? Giriş bölümü, diğer bir adıyla mukaddime. Burada giriş olarak verilmiş, doğru cevabımız E seçeneği olacaktır.
Bu parça aşağıdaki bölümlerin hangisinden alınmış olabilir diyor arkadaşlar. Parçamıza baktığımızda sadece Karagöz ve Hacivat arasında geçtiğini ve bir sohbet olduğunu görüyoruz. Merhaba Karagöz'üm, uğurlar olsun. İftar kokuları burnuna dolsun. Aa, eksik olma. Beni yine güldürdün aman. Ne oldu Hacı Cavcav? Kel kafanı bit mi ısırdı? Değil efendim, sen göbeklenmişsin. Pataklarım ha, ağzını bozma. Canım fena bir şey mi söyledim? Köftehor, sen köpek yemişsin dedin ya. Efendim hiç öyle söyler miyim? Yani göbek yapmışsın diyorum. Ne zaman börek yapmışsın? Allah iyiliğini versin. Hemen saçmalamaya başladın. Kilo almışsın. Bizde terazi yok ki kilo alıp ne yapayım? Arkadaşlar Hacivat'la Karagöz arasında geçen bir sohbeti veriyor. O halde söyleşme olduğuna göre doğru cevabımız B muhavere olacaktır. Özellikleri verilen modern tiyatro türleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla yazılmıştır denmiş. Hemen bakalım. 3 birlik kuralına kesin olarak uyulur. Nelerde uyulur arkadaşlar? Trajedi ve komedide. O halde seçeneğimiz sırasıyla dendiği için trajedi ya da komediyle başlayacak. O halde C'yi eledim, E'yi de eledim. Acıklı ve gülünç olaylar bir arada verilir. Her iki olay da var. O zaman bu ne olacaktır arkadaşlar? Dram. İkinci özelliğimiz dramla ilişkili. Ne olabilir? D olabilir, B olabilir, A'yı eledik. Diyalog ve koro bölümlerinden oluşur. Eser ara vermeden oynanır. Trajedi ya da yine neyi yazıyoruz? Komedi. İlk örneklerini İngiliz sanatçı William Shakespeare vermiştir. Buraya da ne yazacağız? Dram. O halde bakıyoruz. Sonu dram olacağına göre doğru cevabımız B olacaktır. Çünkü üçüncü özelliğimiz hem trajediye hem de komediye uygundu. Niye D seçeneği olamaz? Sonu komedi vermiş ama son özelliğimiz, dördüncü özelliğimiz dramla ilgiliydi. Bu yüzden D olamaz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu parçaya göre modern tiyatroda kullanılan sahne, metin, dekor, kostüm unsurlarından hangisi veya hangileri orta oyununda bulunmaz denmiş. Hemen bakalım. Türklerin oldukça köklü ve eski bir tiyatro geleneği bulunmaktadır. Karagöz, Meddah, Kukla gibi pek çok örneği bulunan bu geleneğin son halkası ise orta oyunu geleneğidir. Palanga adı verilen çepeçevre seyircilerle kuşatılmış bir meydanda oynanan bu oyun, oyuncuların doğaçlama yeteneğine bağlıdır. Oyunu geliştirmek için ev ve dükkan olarak işlev gören bessiz paravan ve kafes kullanılır. Canlandıracakları kişilerin mensubu oldukları toplumun yerel kıyafetlerini giyen, hatta yeri geldiğinde kadın kılığına girip makyaj dahi yapan sanatçılar halkı eğlendirmek için tüm hünerlerini sergilerler. Sahne var mı arkadaşlar? Var. Dekor, çünkü palanga adı verilen çepeçevre seyircilerle kuşatılmış bir meydandan söz ediyordu. Dekor var çünkü paravan ve kafes kullanılır Dedi. Dekorumuz var. Yerel kıyafetler giyen gerektiğinde kalın kadın kılığına girer diyor. Kostüm de var ama parçada metinden söz edilmemiş. O halde hangisi orta oyununda bulunmaz? 2 numaralı metin bulunmaz. Yalnız 2, doğru cevabımız B seçeneği. Sorularımızla devam edelim. 2018 AYT'de çıkmış bir soru. Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Seçeneklerimize bakıyoruz. Kişiler eğitim düzeylerine göre konuşturulmuştur. Evet, A seçeneğimizi eledik. Bunu söyleyebiliriz. Gülmece yoluyla toplumsal eleştiri yapılmıştır. Evet, şair evlenmesinin özelliklerinden biridir. B seçeneğini de eledik. Kişilerin adlarıyla sosyal ve kişisel özellikleri arasında bağ vardır. Evet, C seçeneğimizi de eledik. Batılılaşmanın olumsuz yönlerini yerme amacıyla yazılmıştır. Arkadaşlar D seçeneğinde verilen bilgi yanlıştır. Batılılaşmanın olumsuz yönlerini yerme amacıyla yazılmamıştır. Görücü usulünün sakıncalarını göstermek amacıyla, eleştirmek amacıyla, görücü usulüyle evliliği eleştirmek amacıyla yazılmış bir eserdir. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneğidir. E seçeneğine de bakalım. Tipleştirmeye dayalı bir tiyatro anlayışını yansıtmaktadır. Bu özelliği de şair evlenmesiyle ilgili söyleyebilir ve E seçeneğini de eleriz. Bir diğer sorumuz 2022 AYT'de çıkmış. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Hemen parçamızdaki ipuçlarına dikkat edelim. Tanzimat sanatçıları arasında daha çok şiirleriyle tanınmıştır. Demek ki Tanzimat dönemi sanatçısı ve daha çok şiirleriyle tanınmış. Manzum, hatta mensur tiyatro eserlerinde bile şairane bir üslubu vardır. Çoğu uzun şiir olan şiir kitapları ile manzum tiyatrolarında aynı şairane üslubu kullanmıştır. Şiirlerindeki kelime kadrosu, söz ve anlam sanatları, ifade çeşitleri nesirlerinde de görülür. Nazife, Tezer, Eşber, Sardanapal, İlhan, Turhan, Aruz vezniyle yazmış olduğu oyunlarıdır. Edebiyat çevrelerinde bu eserlerle ilgili sahnelenmek için değil, okunmak için yazıldığı kanaati yaygındır. Arkadaşlar parçamızda söz edilen sanatçımız Abdülhak Hamit Tarhan'dır. Daha çok şiirleriyle tanınıyor ama hem manzum hem de nesir olarak, mensur olarak tiyatrolar yazdığını söylemiştik. Hem aruz hem hece ölçüsünü kullanıyordu ama eserlerini okunmak üzere yazıyordu. Doğru cevabımız bu durumda D seçeneğidir.
2021 AYT'de çıkmış bir soru. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denmiş. Hemen bakıyoruz. Nokta nokta Batı'nın yalnızca maddeye ve teknik gücü olan inancının değil, akla verdiği önemin de eleştirilmesinden yanadır. 1935'te yazdığı ilk oyunu Tohum'da görüşünü her şeyin ve her hadisenin anahtarını ruhta ve göze görünmeyende bulan prensip olarak tanımlamıştır. Namı diğer Parmaksız Salih'te yüce gönüllülükle düzenbazlığın toplumda yan yana yaşadığını gösterir. Parada ise maddi çıkarlar için her türlü ahlaksızlığı mübah gören bir bankacının kendi hayat felsefesinin kurbanı oluşunu anlatmaktadır. Arkadaşlar parçamızda söz edilen sanatçımız yani Tohum, Namı Değer Parmaksız Salih ve Para isimli eserlerin sahibi D seçeneğinde yer alan Necip Fazıl Kısakürek'tir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. 2019 AYT'de çıkmış bir soru. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denmiş. Bakıyoruz parçamıza. Türk tiyatrosunun gelişmesine önemli katkısı bulunan, tiyatro kurup bazı oyunlarda rol alan nokta nokta başta Cimri olmak üzere Molière'in hemen hemen bütün eserlerini Türkçe'ye aktarmıştır. Tanzimat döneminin önemli kültür adamlarından biri olan yazar kendine has yöntemlerle tiyatro çevirileri ve uyarlamaları, hem çeviri hem de uyarlama yapmış arkadaşlar. Başta Cimri olmak üzere Molière'in eserlerini Türkçe'ye aktarmış. Bu durumda boşluğa getirilmesi gereken isim D seçeneğinde yer alan Ahmet Vefik Paşa'dır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu parçada söz edilen tiyatro türünün Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcisi aşağıdakilerden hangisidir denmiş arkadaşlar sorumuzda bakalım. Absürt, uyumsuz tiyatro İkinci Dünya Savaşı'nın olumsuz sonuçlarının bulunduğu bir ortamda insanların boşuna çabalarından ve bekleyişlerinden kaynaklanan bir umutsuzluk içinde oluşmuştur. Amaçsız oyun anlayışıyla yola çıkılmış, savaştan bunalan insanlar anlatılmış, büyüyerek geniş kitlelere ulaşmıştır. 1950'de özellikle Fransa'da yaygınlık kazanmıştır. Yazarlar insanların ruhsal durumunu yansıtarak onların çelişkilerini ve karşıtlıklarını sahneye uyarlamışlardır. Absürt tiyatronun amacı seyirciyi düşündürmek ve tedirgin etmektir. Arkadaşlar absürt tiyatronun Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcisi A seçeneğinde yer alan Güngör Dilmen'dir. İlk örneğini o veriyor. Eseri de Canlı Maymun Lokantası'ydı, hatırlayalım. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneğidir.
Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir denmiş bu soruda da parçamıza bakıyoruz. Cumhuriyet dönemi edebiyatının tiyatro yazarlarından biridir. Oyunlarında tarihsel olayların yanı sıra güncel olayların atmosferinden de yararlanmıştır. Başkaldırı temasının egemen olduğu yapıtlarında kişilerin iç çelişkilerini yansıtmıştır. Türk tiyatrosunun Shakespeare'i olarak bilinir. Tanrılar ve İnsanlar, Türk tiyatrosunun Shakespeare'i arkadaşlar önemli bir ipucu. Tanrılar ve İnsanlar, Hürrem Sultan, Atçalı Kel Mehmet, Ya Devlet Başa Ya Kuzgun Leşe önemli eserleridir. Eserlerini de verdi. Parçamızda sözü edilen Türk tiyatrosunun Shakespeare'i Orhan Asena'dır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. 2019 AYT'de çıkmış bir soru. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denmiş. Namık Kemal'in tiyatrosu bir dava tiyatrosudur. Yazar, vatanperverlik, İslam birliği, insan hakları gibi inandığı değerleri, toplumun kalkınmasına yönelik fikirlerini ve geleneğe ilişkin tenkitlerini tiyatro türünde verdiği eserinde de işler. 19. yüzyılın başında bir Rumeli şehrindeki yöneticinin zulmüne karşı başlayan isyanı Gülnihal adlı oyunda kuşatma altında bulunan bir kalenin fedakarlıklarla kurtuluşunu da hangi eserinde arkadaşlar? Vatan yahut Silistre oyununda anlatır. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneğidir. Başka bir yayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.